Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 3 Mayıs Cuma Bursa yarış programında tekrar sizlerle beraberim. Evet, Bursa'da 9 koşulu bir program bizleri bekliyor. Güzel bir program. Tüm yarışseverlere bol şanslar diliyorum. Evet, videoma geçmeden önce videomun altında bulunan beğen butonuna basarak bana destek vermiş olursunuz. Videomu izlerken veya dinlerken bir beğen butonuna basarak desteklerinizi bekliyorum. Evet, birinci koşu saatlerimiz 14'ü gösterdiğinde birinci altılı startı veriliyor. Şartlı 5 3 yaşlı İngilizler 1400 çime çıkacak 11 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, koşuya döndüğümüz zaman gerçekten çok çok formda gelen bir isim var. Hem Luxor temsilcisi, genelde İzmir'de yarış hayatına devam eden, yani 3-4 yarış Antalya'ya gitti. Antalya'da ilk koşusunu sentetikte 1200 metre kumunda Ayhan Kurşun'la kazanmıştı. Sentetikte kazanmıştı. Sonra çimde arda arda kazanarak Bursa'ya geliyor. Gerçekten yani sentetik de biliyorsunuz tam çime yatkın bir kum performansı diyelim sentetiğe de. Yani yavaş yavaş toparlandı. Yani Bursa'ya çok çok formda geliyor. Formdaki jokey ile beraber geliyor. Ben Miray'ın yarın yine koşunun çok şanslı ismi olduğunu düşünüyorum. Yarın ben birinci altılı ganyana Banko'yla başlayacağım sevgili dostlar. Banko adayımdır. Banko olarak kuponumda bırakacağım. Eğer bir iki yarış görmüş olsaydı bir tane daha safkan vardı. Ona ciddi rakip olan gördüm. Kaan Paşa Onur Atmaca eşliğinde. O da 195 günlük bir arası var. O da Bursa'dan da tanıdığımız, İzmir pistinde de boy gösteren bir safkan. Gerçekten iyi, çok iyi bir orijine sahip bir safkan. Eğer bir iki yarış görmüş olsaydı yani ona ciddi rakip olarak gösterebilirdim ama tabii ki ciddi bir rakip olacak. Yani Bursa'daki çalışmaları fena görünmedi. İyi görünen bir safkan. Gerçekten goloplarında iyi buldum ama ben bu safkanı, ama burada formda olan bir isim varken ben kendisini birazcık dışarıda bıraktım. Yarın birinci altılı bir nolu Miray'ın banko olarak değerlendireceğim. İkili için 8 ve de goloplarında adeta uçan ve de o da Kadir Tokaçoğlu eşliğinde piste çıkacak olan iki nolu safkanımızı ben Cemal Paso tarafından çalıştırılmış, gerçekten goloplarında adeta uçan bir safkan Kadir'le de Yani iyi koşmasını bekliyorum. Yani çıkacağı Kadir'le ilk defa buluştu. Çıkacağı ilk çim yarışında Bursa'da şart 4'te koşacaktı. Dişlere ait bir grupta sevgili olsa. Oradan silindi bu safkan. Yarın koşacak. Bakalım yani dişi grupta koşacaktı. Şimdi erkeklerin arasına giren iki dişi safkan var. Biri 2 nolu safkan, biri de 11 nolu safkan. Ben 1 deyip kenara çekileceğim. 8'de 2 ile ikili için değerlendireceğim isimler olacak. Evet, geçelim bir diğer koşu. İkinci koşumuza şartlı 4. 4 ve yukarı Araplar 2000 metre çime çıkıyor. 10 safkan yer alacak. Birinci beşlik ayağımız bu koşuyla başlayacak. Evet, Kıvılcım Kız Ertuğrul Can Kılıç eşliğinde piste çıkacak. 188 günlük bir arası var. İzmir'den, Bursa'dan, İstanbul'dan koşan bir safkanımız. Yani apranti arkadaşımızla ilk defa buluştu bu safkan. Yani baktığım zaman şöyle goloplarına Salih Ayçiçek çalıştırmış. Genelde kendisi çalıştırıyor Salih Ayçiçek. Şimdi Ertuğrul Can Kılıç'a teslim edilen bir safkan. Yani aslında potansiyeli olan bir safkan ama üstündeki apranti arkadaşımız ne yapacak, ne edecek tam olarak kestiremiyorum. Mesafe uzun, iyi yer tutabilecek mi, nasıl bir performans sergileyecek? Çünkü devamlı Nevzat Avcı eşliğinde koşan bir safkan, Nevzat Avcı'yla birincilikler hanesine yazdıran bir safkan. Yani 7 ilk tercih olarak kuponumuza iliştireceğiz. İkinci atım 5 nolu Kayabert, Selim İpek'le son koşusunu kesinlikle ölçü almadığım bir koşu çıkarttı. Sonradan 4 nolu Bozayat Onur Yıldız'la ve de 3 nolu Gerçekçioğlu diyeceğim ben. Bu koşu için 7, 5, 4 ve 3 şeklindeki sıralamam yani ikinci koşuda bu şekilde oluşacak. Tekrar edelim, 7, 5, 4 ve 3 ikinci koşudaki sıralamamız. Evet, geçelim bir diğer koşu. Üçüncü koşu 7 plasa ve birinci üçlük ayrımımız başlayacak. Şartlı 5, 4 yaşlı Araplar 1400 kuma çıkıyor. 8 safkan yer alıyor. 1 ile 4 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada da koşuya baktığımız zaman 8 nolu Bay Hatun bu grupla ilk defa start alacak. Yarış birazcık tempoya girecek gibi görünüyor. Uçan Kutlutay yani liderliği yine alıp bir beyaz bayrak aynı yarışı izleyebilir biz. Yaptığı İzmir 1400'ü gerçekten çok çok başarılı bir performans sergiledi. Sonra iki İstanbul sentetiğinde de üst üste kazanarak Uçan Kutlutay Müslüm Çelik'e teslim edildi ve de çok formda giriyor buraya. Benim ilk tercihim olacak. Ama ben buna 3 nolu Işın Bike yaptığı son iki tane ikinciliği var. Bursa'da 1800 ve 1400'de boyunla son koşusunu ikincilikte ayrılmıştı.
Ondan önceki 1400 işinde Aydın Nefesi, Oğlum Zekai, Uçan Kutlutay o gün için koşmamıştı. Yarıştan çıkmıştı. Şimdi koşacak. Yani Altın Tepe kazanmıştı. Berat Abiş'te o gün için gerçekten çok çok önde tutan bir safkandı. Hemen onun arkasına bir ikincilik elde etti. İyi koşmasını bekliyorum ve de Altınoğlu Uçan Yaprak. Bunu da potansiyelli bir safkanımız Kocaeli ve Bursa'dan da tanıdığımız Muhammed Mirbilgin'le de zaten bir kere start aldı. Onu da kazanmıştı Muhammed Mirbilgin'le. Tekrar Muhammed Mirbilgin'e uzun aradan sonra, o da Bursa'da 1200'e kazanmıştı Muhammed Mirbilgin. Sonra Mehmet Kaya, İşman Çizik, Mahmut Bağ bindi buraya. Bu safkana tekrar Muhammed Mirbilgin'e teslim edildi. 6'yı da es geçmeyelim derim. Yani 2-3-6 sıralamam 3. koşuda. Evet, geçelim bir diğer koşu. 4. koşu, ikinci altılı ganyanımız başlayacak. Handikap 16, 3 ve yukarı İngilizler 1500 metre çime çıkacak. 13 safkan yer alacak. Evet, yani çim yarışlarımız olacak arkadaşlar. Bunu dile getireyim. Çünkü yani hava 3-4 günden beri kapalıydı. 1-2 yağmur yağdı ama pek sahayı etkilediğini düşünmüyorum ben. Bugün de biraz kapalıydı ama öğleden sonra bir güneş kendisini gösterdi. Güzel bir hava var. Yarın da havamız güzel olacak sevgili dostlar. Yani çim yarışları koşulacak diye düşünüyorum ben. Tabii ki son karar saha komiserlerinin, bakalım ne karar verecekler. Tabii ki biz koşularımızı çime göre yapacağız. Eğer değişirse ufak tefek duyum alırsak yine sizlerle buluşturacağım. Tabii ki katıl butonuna özel olarak. Evet, geçelim koşumuza. Evet, kalabalık bir koşu. 13 safkan yer alıyor. İkinci altılı ganyanımızın başlangıç ayında birazcık zorlandığım bir koşu. Burada benim ilk tercihim 3 nolu İslam Breza diyeceğim. Halil Kaplan eşliğinde yaptığı son 1200 işinde maalesef grup onun için hiç uygun değildi. Çünkü gruba baktığım zaman Vector olsun, Zarzor olsun, yani gerçekten iyi safkanlar içerisinde mücadele etti. Halil Kaplan'ı bir altıncılık çıkarttı. Yani bir saniye gibi fark vardı arasında. Yarın Halil Kaplan'la bu uygunlaşan grupta iyi bir performans gelecektir. Sonradan bir nolu safkanımız Hard Law, Mahmut Bağ eşliğinde o da yaptığı son çim yarışında derecesiz kalsa da Oğuz Eren'le 61 kilo ile start almıştı. Kısa mücadele içerisinde maalesef pek başarılı olamadı. Şimdi mesafe biraz daha uzaması lehine gelişebilir.
Sonradan 5 nolu İsenbuga, 7 nolu safkanımız Zertas, 2, 8 ve 6 olarak değerlendirdim. Bir koşu olacak. Dördüncü koşu altılı ganyanımızın ilk ayağı, ikinci altılı ganyanımızın. Bunu da dile getirelim. Yani zor bir koşuyla ikinci altılı ganyanın başlayacak. Evet, geçelim. Beşinci koşu Maiden. 3 yaşlı İngilizler 1800 çime çıkacak. İkinci beşli ganyanımız başlıyor. Burada da 13 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da ilk tercihimiz 9 nolu safkanımız Oğuz Eren'le gerçekten çimde çok çok başarılı koşular çıkartan, son işini İzmir'de bu mesafede yakın ara bir üçüncülükle aslında kazanmasını beklediğimiz bir safkandı ama sürpriz bitmişti o gün için o koşu. Erkekler de vardı o gün için o koşuda yine erkekler var ama bu sefer biraz daha denkleşen grup, yani biraz daha uygunlaşan grupta 9 ilk tercihim. Sonradan 5 nolu safkanımız yaptığı son çim yarışında o da Bursa'da 1300'e iyi bir performans sergiledi. Mesafe biraz daha uzadı. Yarayacaktır. Muhammed Mirbilgin iyi bir koşu gelmişti. Şimdi Müslüm Çelik'e teslim edilen 5. Sonradan 3 nolu safkanımız Cem Altun'la çimde de iyi koşmasını beklediğim bir safkan. Genelde kum performansından tanıyoruz. Çimde de iyi koşacaktır. Mutlaka değerlendirelim. 10 nolu safkanımız aynı keza Papa Klem temsilcisi Muhammed Mirbilgin'e teslim edilmiş. 34 günlük ara koşar çimde, mutlaka yazalım. Ve de 1 nolu safkanımız Gökhan Gökçe eşliğinde baktığımız zaman bu Mendip yavrusu kum performansı İstanbul'da başladı yarışata, Bursa Kocaeli'de devam eden ama bu sefer çimde çok çok farklı bir performans beklediğim bir Mendip yavrusu bir nolu safkanımızda bu koşuya ilave etmemiz doğru olacağını düşünüyorum. 9, 5, 3, 10 ve 1 şeklinde oluştu 5. koşudaki sıralama. Evet, geçelim 6. koşu, dörtlü ganyanımız başlıyor. Kısa vade 8. 3 ve Kore İngilizler 1400 metre kum, 7 safkanımız yer alacak. Evet, koşuya baktığımız zaman gerçekten iyi performans gösteren safkanların bir araya toplandığı bir koşu bizleri bekliyor. Mesela burada Akıncı olsun, Gulev olsun, iyi koşan safkanlar, Mirbey olsun, bu grupta Akıncı olsun, Haknay olsun geçme başarısı gösteren bir safkanımız sevgili dostlar. Yani ben burada Müslüm Çelik'le koşacak olan Mirbey tarafındayım. Yarın bu koşuyu lehine çevirecektir. Çıkıp liderliği aldığı takdirde yakalanmayabilir. Son yaptığı iki koşusunu ben kesinlikle ölçü almadım. Bir koşular çıkarttı. Çünkü Bursa'dan da tanıdığımız bir safkan.
Mirbey Müslüm Çelik'le yarın çıkıp liderliği aldığı takdirde koşuyu kazanmasını bekliyorum. Yarın benim ikinci banko ismim olacak sevgili dostlar. 6. koşu 1 Mirbey Bankom. Evet, ikili deneyecek arkadaşlar için burada 6 ile 3'ü ben birazcık ön planda tuttum. Bunları ikili için değerlendirebilirsiniz. 1 bankom, 6 ve 3 ikili için önereceğim isimler. Evet, geçelim bir diğer koşu. 7. koşu handikap 15. 3 ve yukarı İngilizler 1200 kuma çıkıyor. 10 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, koşu gerçekten tempolu gidecek. Chico A. Yani baktığımız zaman son yarışında ben o kadar pek inanmamıştım ama çıktı, 15 boy fark attı Tolga Yıldız'la. 58 kilo ile start almıştı. Gerçekten müthiş bir işe imza attı. Yani formunun zirvesine ulaşmış gibi görünüyor. 8 benim ilk tercihim olacak. Buna tek ciddi rakip olarak gördüğüm 5 nolu Kaan Ağan olacak. Bu iki safkanla da burayı geçmeye planlıyorum. 8 ve 5. Evet, geçelim bir diğer koşu. 8. koşu Maiden 3 yaşlı İngilizler 1800 metre çime çıkacaklar. 14 safkanımız yer alıyor. 1 ile 14 nolu safkanlar ekürü olarak piste çıkacaklar. Evet, burada ilk tercihimiz 10 nolu safkanımız Tolga Yıldız eşliğinde tekrar çim piste kavuşacak olan, gerçekten çimde Ankara'da yarış hayatına başladı. Sonra İstanbul Sentetiğinde mücadele etti. İlk defa Bursa'ya geliyor bu safkan sevgili dostlar. 10 nolu safkanımız. Yani yarışı çalmaya çok çok yakın gibi görünüyor. İstanbul'da zaten hazırlıklarını tamamlayıp Bursa'ya gelen 10 ilk tercihim 1 nolu Akbergü. Kadir Tokaçoğlu, o da İstanbul'da sentetikte bir yarış gördü Mustafa Çiçek'le. O da Bursa'ya geliyor, çime çıkacak. Etkili koşmasını bekliyorum. Sonradan 5 nolu safkanımız son yaptığı işleri gerçekten başarılıydı. Son iki yarışı sentetikleri biri son çimde Bursa'da 1300'e güzel bir 3 dördüncülük elde etti Zülfikar Karabulut eşliğinde. Şimdi mesafe uzadı. Biraz daha etkili koşacağını düşünüyorum. Onur Yıldız'ı deklere görüyoruz 5'i ve de 7 nolu Tin Song diyeceğiz Muhammed Mir Bilgin'le. O da ilk defa çime çıkacak. Çok dikkat bu safkana da sevgili dostlar. Evet, 10, 1, 5, 7 sıralamam bu şekilde 8. koşuda. Evet, geçelim bir diğer koşu 9. koşu altılı ganyanın son ayağı 15. Handikap 15. 4 ve yukarı Araplar 1700 çime çıkacak. Evet, kalabalık 19 safkanın mücadelesini izleyeceğiz. 4 nolu Gökçesoy, 13 nolu Editör, 11 nolu Efavet ve de 19 nolu Lizardon ekür olarak piste çıkacaklar.
Evet, burada da önereceğim ilk tercihimiz Ahir Dağ diyeceğim. Cemal Tun'la ilk tercihim olacak. İkinci atım 3 nolu Al Yadigar Cemal Paso eşliğinde. 15 nolu safkanımız Ova Akçalı Onur Yıldız'da. 8 nolu Bazilo Aprant arkadaşımız Erhan Akkaya eşliğinde mutlaka değerlendirelim. Ve son olarak da 16 nolu Taş Kalp diyeceğiz Tolga Yıldız'da. Evet, sıralamamız 1, 3, 15, 8 ve 16 şeklinde oluştu. Son koşudaki sıralamamız Bursa programında. Evet, Bursa'dan aktaracağım. Bursa programımız bu şekilde. Tüm yarış severlere bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanlara ganyan olsun. Allah'a ısmarladık.